Merhaba Akrep ve yükselen Akrep burçları, sevgili akrepler, 31 Ağustos dolunayı burcunuzu nasıl etkileyecek kısaca göz atalım. Balık burcundaki dolunay sırasında hayal gücünüz çılgına dönecek. Hayatın zevklerinden nasıl yararlanabileceğinizi hayal etmek için şanslı bir zaman. Romantik bir ilişkide dönüm noktasına ulaşabilir ya da yaratıcı bir projeyi tamamlayabilirsiniz. Her iki durumda da bugünkü dolunay zevkle öncelik verdiğinizden nelerin mümkün olabileceğiyle ilgili olduğundan kendinizi ilham almış hissedeceksiniz. Romantizm, tutku, zevk, sanat, güzellik ve doğurganlık en verimli zamanında. Bekarlar bir ruh eşi bağlantısı bulabilirler. Hatta aşık olabilirler. İlişkisi olanlar bağlantılarını canlandırmak için bu dolunayı kullanabilirler. Çocuğunuz varsa ya da çocuk sahibi olmak istiyorsanız sürprizlere hazır olun. Akrepler için derinlere inmek ve ilham perilerinin varlığını hatırlamak için önemli bir zaman. Bir sanat projesini bitirmekten yakınlık kurmaya kadar bu zaman tamamen iyi hissettiren şeyi yapmakla ilgili. Romantizm, yaratıcılık, tutku ve zevk, şu anda hepsini istiyorsunuz. Dolunay sizi en mutlu eden şeyin peşinden gitmeniz için size enerji verirken görevleri ve dramayı bir kenara bırakmaya hazırsınız. Eğer gerçek aşkı arıyorsanız bu muhteşem bir buluşma zamanı. Hayatınızın yaratıcılığınız, eğlenceniz, romantizminiz ve temelde yaratıcı gücünüzün akışını içeren her şeyi aydınlatacak olan bu dolunay için kendinizi hazırlayın. Sahne ışıkları üzerinizde ve dolunay sizi başkalarının fikirleri hakkında endişelenmeden özgün benliğinizi kucaklamaya davet ediyor. Şimdi bir adım geri çekilip hobileriniz üzerine düşünme şansınız var. Hangileri yüzünüze büyük gerçek gülümsemeyi getiriyor? Bir bakın. Hazır başlamışken bazı hobilerin istemeden de olsa sizi deneyimin tadını çıkartmaktan alıp koyup koymadığını da düşünün. Aynı şekilde aşk hayatınızda da bir göz atın. Sizinle gerçekten rezonansa giren türden bir sevgi arıyor musunuz? Kalbiniz gerçekten neyin aydınlattığını ortaya çıkardığınızda üstüne gidin. Bu sevinçleri hayatınızın dokusuna katma zamanı. Bırakın bu dolunay sizi daha büyük bir kendini gerçekleştirme duygusuna ve otantik keşfe doğru yönlendirsin diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.